Hepiniz, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün şey yapacaktık da sonsuz tren yolculuğu yapacaktık da nerelere geldim. Trenler artıyor abi, ben ne yapacağım? Allah Allah, iş bitti. Abi ne yapacağız şu anda anlamadım ben işi de. Bir sürü tren var burada. Yer verin abi. Ben de yanınıza geleceğim. Abi bunlar kafayı yemiş. Baksanıza arkadaşlar, bir sürü tren. Ya bu ne? Videoya başlayamıyorum ya. Hepinize merhaba arkadaşlar dedim de şimdi. Bu ne abi ya? Neyse konuşayım ben. Evet arkadaşlar. Abone, abone, abone. Abone tuşuna basın. Oradan da bir tane çan tuşu var. Çan tuşuna da basın. Oradan ondan sonra çan tuşuna da bastıktan sonra yeni attığım videolardan haberdar olabilirsiniz. Hemen başlayalım. Azaldı biraz. Biraz hapşurdum olsun. Hadi başlayalım bakalım. Ya uf. Başlayacağız da şuna bineyim. Heh, bindim. Abi başlayamıyoruz bile ya. Ya oyunda böyle ya anlamadım. Arkadaşlar bu çok saçma oldu sizin de gözünüz. Yani tamam da. Arkadaşlar videoyu kapatacağım bak, vallahi kapatacağım. Bu ne ya? He bin şuna bin. Yolculuk. Heh, başladık sonunda arkadaşlar. Yol başımıza neler gelecek acaba? Allah gidiyoruz. İnşallah başımıza çok fena şeyler gelmez diye tahmin ediyorum. Hadi bakalım gidiyoruz. İnşallah bir şey olmaz ya. Of. Korkuyorum ben. Korkuyorum, durduramıyor muydu? Bu neymiş? Bakayım şuna basayım. Bu neymiş? Hayır basamadım. Ana bu ne? He bu ne? Şuna basayım bakayım. Allah Allah Allah. Ana. Arkadaşlar görünmez tren yolu yapmışlar orada. Abi. Bu nasıl ya? Anlamadım, neyse. Gidelim. Hızlandıralım bakalım. Şu hızlandırma tuşu galiba. Ok, ileri ok, geri ok var. Basamıyorum. Çok hızlandık. Oka basamıyorum. Hadi abi. Ya düz yol yok mu, hep dönmeli? Heh şurada bir. Basamıyorum abi ya. Basamıyorum, basamıyorum, basamıyorum ya. Hadi, hadi. Hadi yapmam gerekiyor hadi.
Oo, çok hızlı gidiyoruz. Of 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 of. Hızlandık bayağı. Tuşa basamıyorum ama bassam daha çok hızlanacağız da. Hızlı bitirmek istiyorum. Bu bayağı uzun sürüyor galiba, baksanıza. Hızlı bitirmek istiyorum, ondan hızlandırıyorum aracı. Çünkü arkadaşlar bu biraz çok uzun sürür, siz de sıkılmayın diye. Oo, gidiyoruz. Ama kesinlikle bitmeyecek arkadaşlar, macera. Allah, dönmeli yollar. Dönmeli yollara geldik. Abi benim midem bulanacak. Ay. Benim midem bulandı. Uy, oy, dönmeli, benim midem bulanıyor. Kusacağım. Uuu, benim midem bulandı. Oy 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 oy. Dönmeli. Midem bulanır benim, olmaz bu ya. Böyle olmaz. Uf, tamam bitsin abi artık. Oy ay ay ay. Ay ay ay. Gözümü kapatacağım. Alır. Hayır, adam gitti. Hay. Mükemmel ya. Mükemmel. Evet, çok güzel. Alkışlıyorum kendime. Alkışlıyorum. Çok güzel oldu. Bence çok güzel oldu. Alkışlıyorum kendime. Ya. Bak yine sıraya girdik. Bakın arkadaşlar, görüyorsunuz. Güzel. Oh oh oh. Üstlerine de zıplarız. Zıpla zıpla. Oh oh. Ya bu ne ya? Şaka mı ya? Uf. Ne yapıyorsun abi? Hızlandırayım bari aracını. Araban çalışıyor. Çalışır. Yok çalışıyor. He bak çalışıyor. Çalıştır. Ya hadi ya. Of. Arkadaşlar bugün çek bugün çekmese miydim acaba videoyu diye düşünüyorum şu anda. Ben niye çektim ki bugün videoyu? Uf. Arkadaşlar başımız belada. Bu, bu, burayı bitiremezsem yarın yarın tekrar çekeceğim ve bitirmeye çalışacağım. Hadi git abla sen de hadi. Sıra bende, hadi artık hadi. Hadi artık gelsin bir tane ya. Baktım çalıştır. Hı, gel. Gel. Canım araba. Ya arabayı... Ana! Ana! Ya <laughs> gördünüz mü? Ah kaldım, sıkıştım. Böyle de olmaz. Neyse şunları arkadaşlar çalıştıralım. Azalır. Bunu niye çalıştıralım? Neyse bu da çalışsın. Gitmesi gerekti bunların. Hadi artık. Çalış abi çalış. Bunlar azalacak gitgide. Sonra. Arkadaşlar oyunun oyuna arıza yaptı bunlar. Arkadaşlar bir yolculuk, bunlara bakın ya. Bunlar ne yapmaya çalışıyor anlamadım. Böyle bir şey oldu. Arkada ya <laughs> video ya bu mu olur ya? Şunun üstüne bineceğim abi artık, yeter. Yeter. Al bindim. Bastır abi. Gitmiyor. Uf, çok zor oldu arkadaşlar. Bak baksanıza. Bunu çalıştırın. Çalıştır. Tamam hepsini birden çalıştıracağım. Çalıştır.
Çalıştırdıkça çalıştıracağım. Bakın mesela bir kişi gitti. Çalıştırdıkça çalıştıracağım. Tamam, bu da gitti. Çalıştırdıkça çalıştırırsak arkadaşlar. Ah, bunlar da gidiyor. Bir tane bana araba. Tamam. Çekil. Bu arabayı alın. Lütfen önümüzden alın. Oh, sonunda tekrar başladı. Arkadaşlar bu sefer coşacağım. Bu sefer artık yeter. Yine gitmez. Gidersem yapacağım bir şey yok ya. Bu olmaz. Allah git durdu. Trafik. Trafik trafik. Arkadaşlar bak. Bak bu durduruyor aracı. Bu trafiği yaptırıyor abi. Bastım şunu düğmesine. Şu kız yüzünden şu. Şu kız yüzünden. Çalıştırdım abi. Abi aracı. Kim sen çalıştırdım. Basma tuşu. İleride yapalım şu tuşu. Heh, gitti sonunda. Ama bakın benim arabada gitti. Arkadaşlar insana yol veriyorum, kendime can alıyor. Neyse. Burada güzel yol var. Arkadaşlar bugün <laughs> video çekeceğim, pişman oldum olsun. Ya denedik en azından. Yarın kesinlikle daha güzelini yapacağım. Görüşürüz. Bay bay. Bak yine çakıldı bir şeyler. Görüşürüz diyorum. Video da çok oldu yani de. Ya bir iki kere gittik sadece yolculuk ya. Neyse hadi bay bay. Görüşürüz. Nasıl